Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir değişiklik olsun dedim. World of Wonder yani WoW modunu oynayacağım arkadaşlar. Burayı açtığımızda Fall modu var arkadaşlar. İlk öncelikle şu Fall modunu oynayacağım. Çok karışık bir mod duyduğuma göre. Yani karışık dediğim, yani adam öldürmek değil, böyle atlıyorlar, bir şey yapıyorlar, anlamadım. Bu şeyleri oynayacağım arkadaşlar. Şuradan bakalım. Bunları falan oynarım işte. Burada görüyorsunuz hangi modlar olduğunu. Yoğun ilgi var, tümü var. Ben Fall oynayacağım arkadaşlar. Hemen şurada bir oyun oynayalım da bakalım nasıl bir mapmiş. Evet arkadaşlar, Fall map'ine girdik şimdi. Şöyle bir harita var. Ulan şu tiplere bak ya. Bu ne lan? Sen niye çıplak geziyorsun? Arkadaşlar şimdi amaç şu. Yere canın hiç gitmeden inmen lazım. Şurada bir bitiş noktası var tabi. Bakalım başarabileceğiz mi? Dur abi, çok ayak sesi var da. Ha, şu noktaya gideceğiz de. Abi niye vuruyorsun? Canım gitti senin yüzünden ya. Bak ya. <laughs> Düştü. Ya. Niye yumruk atıyorsun? Niye yani? Bak senin yüzünden canım gitti. Öleceğim büyük ihtimalle ya. Buranın bir taktiği. Al sana taktik. Al sana taktik. <laughs> Ulan ya, o yumruğu atmasa var ya. Gerçi yine bir şey değişmeyecekti de. Öğrenmeye çalışıyoruz bakalım. Ne lan bu? Aha, sağlık çantası var vallahi. Ulan bu map'i yapan adam ne koymuş buraya böyle ya? Düşme, hayır. Bir dakika, hayır. Evet, ölmedik lan. Şunu bir çıkart abi ya şuradan. Abi tekrar düşmek istemiyorum. Şuraya bir insan bir sağlık çantası koyar ya. Bu modu yapan adam bunu hiç düşünmemiş mi? Canım yine gitti bak. Abi sonlara geldim. Yani ölmek istemiyorum. Bakalım. Şuradan koruyacak mı bizi? Şunu iç. Ah, bu ne lan, adamlar gelmiş mi oraya? Nasıl geldi lan? Ben de bir şeyler yaptım ama. Hayır be. Hayır ya, hayır. Aha vallahi düşmedim lan. Onlar düşecek ama. Arkadaşlar canımın dolmasını bekleyeceğim. Ulan ya. <laughs> Ulan var ya, adamlar orada bana bakıyor.
Şunları patlatsam. Ölür mü lan bunlar patlatsam? Allah'a gittiler lan. Ulan adam birinci olacak ya bak. Abi ben buraya şimdi şuradan çıksam sıkıntı, buradan çıksam sıkıntı. Buradan çıksak ölecek miyiz? Ölmedik. O da öldü. Lan yere düşsem ölürüm ya. Kesin ölürüm abi. Böyle bir şey yapsam. Burada engel mi var? Ya bu haritayı yapan var ya. Yemin ederim bir sürü küfür yiyecek ha. Abi canımın dolmasını bekledim. Bak ölme. Ölme. Evet arkadaşlar. Evet geçtik. Evet. Ama yenildik arkadaşlar. Ulan bu nasıl bir şey ya? Vallahi billahi ya. Ayrıl diyelim de. Bir kez daha deneyelim ya. Hadi bir kez daha deneyelim. Evet arkadaşlar tekrardan buradayız. Yine mi aynı tipler ya? Allah Allah. Yine aynı tipler arkadaşlar. Bu adam var ya, o adam tehlikeli.
Marked a location.
O adamı önce geçmem lazım o yüzden. Lan bak. Kimse bana yumruk atmasın vallahi çıldırırım ha. Bandaj verdi. Lan oğlum düşsene artık. Şaka mısın ya? Ulan ufacık yerden düştük ya. Bir arkadan deneyelim bakalım. Buranın taktiği şöyle. Dur. Ulan yine mi varamadık? Ulan gizli bir taktik var ama o taktiği ben çözmeye çalışıyorum ya. Bak şimdi. Abi buraya da mı engel koyar insan ya? Şuradan, şuradan. Yok abi ya. Arkadan deneyeceğim ya, arkadan. Bir dakika. Hayır. Oğlum hayır ya. Ulan var ya burada görünmez engeller var. O engeller yüzünden geçemiyoruz burayı ya. Bak. Güzel. Tamam. Nice. Şuradan geçelim. Evet yine canım gitmedi. Buradan atlasam gider mi?
Ya üstümdeki adama gıcık oldum ya. ikiye bir ayak sesi veriyor. Gıcık oldum. Bak. Aklımı şaşır, şaşırtıyor benim. Lan düşme. Zaten az bir şey kalmış. Ama burada da tek sıkıntı şu. Sağlık vermiyor ya. Yani oyun bir checkpoint olarak koyar da bunu. Haritayı yapan da suç. Yani şimdi adam emek vermiş yapmış. Biz de ne söylüyoruz ki? Ben olsam uğraşmam ha. Vallahi uğraşmam. Düşme. Bak. Düşme işte bak. Vardık mı? Ulan az daha düş ölüyorduk ha. Evet vardık aynen. Baksana adam görünmez engel her şeyi koymuş buraya. Bu oradaki adam da hava atıyor ha. Birinci benim diye. Ah yine yenildik lan. Ulan böyle iş mi olur ya? Ulan kazanana kadar devam. Hadi bakalım. Kazanamazsam da tamam. Pes ederim. Evet arkadaşlar, fall modundan vazgeçtim. Abi tam kanserlik mod. O yüzden nereye oynasam? Şimdi arenaya girdim. dört versus dört var. A V M haritası var. Bunu bir deneyim ya. Zaten tank savaşını oynadık. A V M şeyini onu da oynamıştım. Şunu bir deneyelim ya. Zaten dört kişilikmiş arkadaşlar. Hemen başlayalım bakalım bir. Herhalde bu zıplayıp vurma şeyi ya. Bildiğim kadarıyla evet. Arkadaşlar WoW modu şu şuraya tıklayarak buradan girebilirsiniz zaten. Sol tarafta WoW diye yazıyor. Bak oradan bakıyor. Evet kafamıza bir tane güzel bir A V M'yi yedik. Şu adama bir oynayayım ya. Çok güzel koydum ama. Ulan ben de vurdum ya. Ulan biz A V M sıkıyoruz, adam tabanca sıkıyor bize ya. Bak şimdi izleyin arkadaşlar. Zıplama. Lan şuraya bir trambolin koysa var ya ne güzel olur. Bir taneydi. Lan hayır. Arkadaş ya niye tek yemiyor? Hayır ben onu anlamıyorum. Niye tek yemiyor bu? Biz de silah deneriz yani. Ne var? Ne var bunda?
Biz de deneriz, ne var yani. Arkadaş ya bak yine kaşındılar ya. Vallahi kaşındı. Dur bakalım. O tavayı deneyen kim ya? Hadi be. Arkadaş zaten benim silahım bir tek boncuk atar, anlamadım ya ben bu olayı. Burada pusuyor. Al sana kap tava. Tava <laughs> öyle değil böyle atılır işte. Şurada hızlı bir şekilde cam basayım. Bak tava nasıl atılır biliyor musun? Evet böyle atılırmış. Onlardan mı iki? Hayır be. Öyle gelmeyeceksin işte. Bak hadi. Sana da bir A V M atalım. Hadi be. Tekrardan. Şunu şarjörü bir yenileyelim tabii ki. Bak şimdi. Öyle tavaya gelmeyeceksin işte. Kaçıyor. Yarın yokmuş gibi kaçıyor bir de. Ya arkadaş. Ya bir de drop yatay atıyorum yani. H S vuruyorum. Bu adam nasıl oluyor da alıyor beni. Biri bunun içinde. Gel hadi. Yok gelemez. Ya abi ya. Yani çok iyi vurmama rağmen yine düşmüyor adam. Bu şans işi arkadaşlar tamamen. Nerede bu herif? Hadi, hadi oğlum. Hadi işine.
Hadi. Arkadaşım ya. Bak tava nasıl atılır şimdi izle. Tamam izleme. Ulan ya. Öyle rastgele denemeyeceksin işte. otuz yediye otuz bir. Hayır hayır. Tamam kaçıyorum. Ulan A V M dedik. Tabanca fight oldu arkadaş. Son sayılar zaten ya. Kaç sen kaç. Benim de canım bir ama tava denemek istiyorum bu herife. Hadi bakalım. Hedef kırk. Evet arkadaşlar. Sonuçlarımıza bakalım. yirmi beş kill bizde. Güzel bir ders verdik. Bana tava atan adama bak. Ulan dokuz kill almış ya. Utan. Evet arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. World, World of Wonder WoW modunda, Fall modunda oynadık. Bir de A V M modunda oynadık. Değişik değişik modları var bun-, bunların işte arkadaşlar. Siz de buraya girerek oynayabilirsiniz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolar, P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baby, let's go. Oh, baby, let's go.